Gülderen 4. Bölüm. Yazan Emiyra Bayrak, seslendiren Aybüke Bozdoğan. Çocukluğum. Bir gün yolun düşerse eğer evimin olduğu bu sokağa, başını kaldır ve iyi bak her yere. Çünkü bu sokakta hala yaşayan anılar var. Tıpkı geçtiğimiz onlarca sokakta yaşayan anılar olduğu gibi. Hayatımızda en yüce, en güçlü, en faydalı dayanağımız ana baba evinden kalan hatıralarımızdır. Ah nerede şimdi onlar? Hayalde kaldılar dediğimiz. Eskiye baktığınızda özledikleriniz anılarınız ise mutlu olmayı özlemişsiniz demektir. Eğer özledikleriniz kişilerse güzel sevmişsiniz demektir. Acaba güzel sevebildik mi? Hiç sorduk mu kendimize? Ah şimdi kuzinenin başında otursam, ben kaybettiğim yamalıktan bebeğimi ağlasam, sen de beni avutsan. Ben ne çabuk büyümüşüm meğer. Annem az daha odun atsa sobaya, çay demlese, tereyağı sürerek yesek kızarmış ekmeklerimizi çocukluğumda olduğu gibi. Elma kabuklarından çıkan kokulara alevlenen ateşlerle al al olsa yanaklarımız ısınan mis kokulu odada. Sobanın hemen arkasına atılan şiltede babamın dizine uzanıp yatsam, o da saçlarımla oynasa. Kardeşler hep bir arada kıkır kıkır gülsek, oynaşsak somyanın üzerinde. Hatta yastık kavgasına tutuşsak. Hani hep öyle yapardık ya. Çocuk değil miyiz işte? Her şeyi sevinsek, telefonumuz olmasa, üstü örtülü televizyonumuz açılmasa, radyodan masal dinlesek arkası yarını heyecanla beklesek mesela. Birden ışıklar sönse, gaz lambasını yakana kadar soba ışığının etkisiyle hayran hayran ellerimizde oyunlar yaparken tavana yansıyan şekillerden korkarak gözlerimizi yumsak sımsıkı. Elektrik geldiğinde çığlık atsak. Bir bakmışız bahar gelmiş, kuşların cıvıltısıyla bahçemizde açan rengarenk bahar dalları, meyve veren ağaçları izlerken başka bir komşunun bahçesindeki eriklerden çalarken kirazlarını kopartıp kulağımıza taksak. Ah çocukluğum, ne de çabuk geçtin. Bilmiyorum kaç kış, kaç bahar derken yazlara ulaştım. Keşke yine geri gelse o kış geceleri. Babam mısır patlatsa, annem ıhlamur kaynatsa. Sen bana çocukluğumu anlatsan, ben de susup seni dinlesem. Ne ben bıraksam seni, ne de sen içimden çıksan. Çocukluğumu özledim ben. Çamuruna yağmuruna aldırmadan sokaklarda oyuna dalmayı, karda kızakla kaymayı özledim. Yokuş aşağı bozuk frenli bisiklet sürmeyi. O bisikletten düştüğümde beni kaldırmalarına müsaade etmeyip kendim düştüm ben, kendim kalkarım dediğim günlerde dizlerimden akan kanı durdurmak için bastırdığım minik ellerimi ve kimseyi umursamadan istediğim gibi ağlamayı özledim. Eve geldiğimde annem kızmasın diye çamurlu ellerimi buz gibi suyla yıkarken sobanın borusuna tutup ellerimi ısıtmayı özledim.
Salıncakta delice sallanmayı, uçmayı umarak daha hızlı, daha hızlı derken kahkahayla gülmeyi. Ya ben çocukluğumu özledim. Annemin bizi yanında yatırıp namaz surelerini ezberletmesini, çabuk ezberleyenleri öpücüklere boğmasını özledim. Şimdi ben çocukluğumu satın alsam tekrardan annemin güzel, babamın nazlı kızı olsam. Kapıyı çalsam, babam açsa, annem kim geldi diye sorsa, sonra ardından bir sessizlik olsa, gidip anneme sarılıp gözlerini kapatsam, o da beni kokumdan tanısa. Çocukluğumda olduğu gibi. Ben de büyüdüm artık anne. Hani sen ve babam varken ben de hep çocuktum ya, siz beni bırakıp gidince ben de artık büyüdüm anne. Evet, ben çocukluğumu özledim. Ve sonra çocukluk denen büyülü duraktan geçip buraya geldim. Burada şarkılar sis olmuş, burada gökler kapalı, burada bir harfin noktası kayıp. Burada dünyanın içinden geçerken, yaşadığım hiçbir şey unutmadan geçerken, sımsıcak çöl havasında yağmurlu olduğum anlar oluyor. Yolda giderken sıcaktan caddede serabı görürken anlarım ve hatıralarım dünya geride kalıyor ve ben boşluğa dokunuyorum. Ben şimdi sanırım yaşamadığım çocukluğumu özledim. Ziyaretim geçmişe bu rüyada. Yaşamak çok zor anla. Misafiriz bu dünyada. Çocukluğumu geri ver bana dünya. Evet, çocukluğa dair özlenen şey masumiyettir. Hepimiz her şeyin daha masum olduğu günlere dönebilsek. Sokaklar, arkadaşlar, komşular ve oynadığımız oyunları istiyoruz. Kaldı işte çayımız bardakta, çocukluğumuz sokaklarda, mutluluğumuz kursağımızda. Sevdiklerimiz uzakta, gülüşlerimiz fotoğraflarda. Neyse, çaylarımızı içelim de soğumasın efendim. Kalın sağlıcakla. Muhabbet bağı. İnsanlar sadece kalpleriyle sevmez, aynı zamanda gözleriyle muhabbetler kurarlar. Dudaklarıyla sevdiklerine özel kelimeler söyler, iltifatlar ederler ve kulaklarıyla sevdiklerini duymak isterler. Hoş anlam ve mana bakımından kim nasıl duymak, nasıl bakmak isterse öyle görür ve öyle düşünür. Sevgiliye hitap etmek için özel çabalara, emeklere hiç gerek yok. Sevgi ve muhabbet öyle bir güç ki sıradan insanı bile bir gecede şair eder. Benim şair olmam ne Kays'ın Leyla'sına beslediği aşk ne de Ferhat'ın dağları delmesidir. Mecnun'dan daha Mecnun, Ferhat'tan daha deli divaneyim bir güzel için. Pervaneyim diyebilirim kendime. Allah için olan aşk, dünya var olduğundan beri mevcut olan en temel duygulardan biridir şüphesiz. Her ne kadar zamanla dönemin taleplerine göre şekil değiştirse de özünde saf ve temiz bağlılık ilkesini korumuştur hep. Keza günlük hallerimiz de bu saf ve temiz duygulardan ibarettir. Bir insan düşünün, hayatınızı güzelliğiyle büyüleyen, gözleriyle sizi kendisine hapsetmeyi bilen, uzun seneler yaşadığımız eşlerimiz gibi baş taşlarımız, tek sığınağımızdır. Muhabbet bağlarımız Saadet kaynaklarımızdır. Ne kadın erkeksiz ne de erkek kadınsız düşünülemez. Muhabbet bağı kenetlenmek demektir. İnsanın yeryüzü serüveni Hz. Adem ve eşi Hz. Havva ile bir aile olarak başlamıştır. Rabbimiz nice güzellikleri elde etmek için bizlere aile olmayı emretmiştir. Vedudu ismi celilinden meveddet gibi katıksız ve karşılıksız bir sevgiyi varlığının bir delili olarak aileye lütfetmiştir. Bu gerçeği ise bizlere hayat rehberimiz olan Kur'an-ı Kerim'de şöyle bildirmiştir. Kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de onun delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır. Aile her insan için önemlidir. Sevinç ve hüznün, mutluluk ve tasanın birlikte yaşandığı en değerli hazinedir. Sorumluluğun paylaşıldığı, dertlerin çözüme kavuştuğu mukaddes bir yuvadır aile. Fıtri bir ihtiyaçtır. Kendinde sayısız ve eşsiz hikmetler barındırır. Dünyaya gelen her insanın ilk eğitimini aldığı en temel eğitim yuvasıdır aile. İnsanoğlunun yaşayarak öğrendiği ve hissettiği bir sevgi ocağıdır. Aynı zamanda bu ocak geleceğin de teminatıdır. Anadolu'da gelenekselleşmiş bir nikah duası vardır. Allah'ım bu anlaşmayı bereketli ve mübarek eyle. Bu yeni evlenen çiftler ülfet, muhabbet ve bağlılık duygularıyla kaynaştır. Aralarına nefret, fitne ve ayrılığın girmesine izin verme. Tıpkı Hz. Adem ile Hz. Havva'yı, Peygamber Efendimiz ile Hz. Hatice validemizi ve Hz. Ali ile Hz. Fatıma'yı kaynaştırdığın gibi. Her nikah kıyıldığında bu dua Hz. Adem ve Hz. Havva'nın, Allah Resulü ile Hz. Hatice validemizin ve Hz. Ali ile Hz. Fatıma'nın mutlu yuvalarının hatırlanmasına vesile olur. Sevgi, saygı, şefkat ve merhametin hakim olduğu bir aile ortamı isteyen sevgili Peygamberimiz eşleri ve çocuklarının makul isteklerini yerine getirmeyi ihmal etmezdi. Onlara değer verdiğini hissettirirdi. Bir baba olarak son derece müşfik ve merhametliydi. Çocukları mutlu etmeyi çok severdi. Ne zaman kızı Hazreti Fatıma yanına gelse onun için ayağa kalkar, elinden tutar, onu öper ve kendi yerine otururdu. Sevgili Peygamberimiz de kızı Hazreti Fatıma'nın yanına girdiği zaman Hazreti Fatıma hemen ayağa kalkar, babasının elinden tutar, onu öper ve kendi yerine buyur ederdi. O kimi zaman çocukları içtenlikle kucaklamış ve öpmüş, kimi zaman da çocukların başlarını şefkatle elleriyle okşamıştır. Çocuklarına şefkat gösterenleri överken onlardan sevgisini esirgeyenleri ise küçüğümüze merhamet etmeyen bizden değildir sözüyle ikaz etmiştir. Resul-i Ekrem aile fertlerine samimi ve içten davranan, onlara değer verdiğini hissettiren, sevinçleriyle sevinen, üzüntüleriyle üzülen bir aile reisiydi. Onlarla ilişkilerinde sevgi, saygı ve nezakete dayalı sıcak ve ahenkli bir üslubu benimsemiştir. Allah Resulü aile fertlerinin farklı ruh hallerini, hassasiyetlerini, kişilik ve karakterlerini göz önünde bulundururdu. O diğer bütün insanlara da kendi hayatında olduğu gibi aile fertlerine gereken ilgi ve muhabbet bağıyla yaşamayı emrederdi.
Hazreti Ayşe Peygamberimiz ile yeni evlenmişti. Eşinin kendisini sevip sevmediğini merak etmekteydi. Ya da kendisini ne kadar ve nasıl sevdiğini. Ayşe bu düşünceyi peygamberle konuşmadan edemedi. Ey Allah'ın Resulü, beni seviyor musun? Evet Ayşe, tabi seviyorum. Hazreti Ayşe dahasını da merak ediyordu. Acaba nasıl seviyordu? Hemen sordu. Beni nasıl seviyorsun? Peygamberimiz sevgi şeklini tanımladı eşine. Kör düğüm gibi. Bu cevap Hazreti Ayşe'yi çok sevindirdi. Çünkü kör düğüm açılmazdı. Açılmayan, bitmeyen sırlı bir sevgi demekti. Alacağı cevap onu çok mutlu ettiği için Hazreti Ayşe sık sık sorardı. Ey Allah'ın Resulü, kör düğüm ne alemde? Peygamberimiz Hazreti Ayşe'yi memnun eden cevabı verirdi her defasında. İlk günkü gibi ey Ayşe. Evet değerli okurlarım, değerli hanımefendiler ve beyefendiler, sevgilerimiz, muhabbetlerinizin devamı için sevdiklerinizi lütfen tazeleyelim. Seven sevdiğine sevdiğini söylesin. Bunu yaparken de hal ve hareketlerimizi sevgi ve saygımızı göstererek muhabbet bağlarımızı kuvvetlendirelim inşallah. Hiç çözülmeyecek kör düğümlü muhabbet bağıyla bağlanmak temennilerimle.